Solucanlarımız. Ee, Orada da koyduğumuz solucanı yediler. Biraz güçlü bir ortam var. Ee, oluşturduğumuz güzel, sakin, sessiz, güzel bir ortam. Bir tane kurbağamızı göremiyorum. Saklanmış herhalde. Heh. Saklanan bir kurbağamız var. Ona da bir e, solucan bırakacağız. Şurada bir kurbağa var. Suyun içine düştüğünü bilmiyorum da. Dediğim gibi bitkilerin üzerine koyduğumuz e, dekorlarda solucanlarımız var. Ne tepki verecekler, ne yapacaklar bakalım. Hop, suya kaçırdın. Ah, yakaladık. Suya kaçmasına izin vermedim. Suya kaçırdı, ani bir hareket. Ee, şuraya ben koyuyorum. Dur. Bak, aa, yemeyeceksen suya kaçırma onu şimdi yine. Oo. Bak bak. Hadi. Aman üzerinde duruyor.
Bak şimdi suya kaçırdı yine. Ya yemeyeceksen dostum. Yemeyeceksen diğerlerine de bir e, çoğunluk olsun. Dediğim gibi türlerimizin e, şuraya da acaba kaçtı mı? Daha önce bakalım bakalım. Bir tane koymuştum ama gitti herhalde. Tam ne oldu bilmiyorum. Yani suyun yapısını bozmasın, kokutmasın diyeceğim ama işte normalde ya bu suda yaşayan böcekler de var. Ee, rahatça tüketebilirler, yerler diye. Ee, bir tane de şuraya bir koyalım, bakalım ne olacak. Çünkü az önce bu taraftaydı. Dediğim gibi ee, evet arkadaşlar, dediğim gibi e, bayağı bir besin aldılar. Şu an için e, kurbağalarımız sağlıklı. Herhangi bir e, hareket. Bakalım. Hadi dostum. Doyduğu için sanırım yemiyor. Doymuş. E, herhangi bir besin tüketmedi. Şuradaki kuru yem artıklarını alalım. E, suya zarar vermesin. Yani suya zarar verir mi? İşte. E, zaten onlarda da bayağı gitmiş. Kuru yem artıklarımıza bayağı gitmiş. Şurada da biraz kuru yem artığı var.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, hayat ve yaşamlar, e, günlük beslenme e, öğünlerimizi tamamladık. Yine şuraya da bir e, solucan koyalım. Belki yine yerler. Dediğim gibi bayağı besin aldılar. Şurada e, bunları da be-, besledik bayağı bir. Heh, götürdü bir tane daha. Diyelim ki seni de şey yapalım. Bu da götürdü. Aa. Kurbağa türlerimizi besleyebildiğimiz kadar besledik arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şurada, şurada bir yem artığı daha var. Kuru yem artığı. Ben kuru yem artığını alıyorum çünkü suyu yapısını biraz değiştirir. Yenmemiz zaten bayağıdır. Canlı yemi de yedirdik. Kaliforniya solucanı aldım, yiyorlar. Kaliforniya solucanı. Kaliforniya solucanı. Dediğim gibi çok güzel bir habitat, ortam, e, oluşturduk. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.